Evet, Beşiktaş iki, Galatasaray sıfır. Arkadaşlar öncelikle nasılsınız? Bir süredir görüşemiyoruz.
Sağ ol, sen nasılsın?
Her gün program yapmaktan ulan içim dışım futbol olmuş.
Evet.
İki gün maç izlemeyince dünyanın diğer gerçeklerini hatırladım ha. Maçtan, futboldan başka şeyler de varmış falan. Gerçekten yani bu yoğun futbol e, trafiği bizleri de futbol <laughs> manyağı yaptı bir süre sonra. Her şeyin fazlası zarar, futbolda bayılıyor.
Ya kupa maçlarını izleyemedim ya.
Futbolu özlemiş. Ha?
Kupa maçlarını izleyemedim. Futbol <laughs> görmek istemiyorum.
Abi futbolu özlemişiz şimdi, bunu kabul edelim. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten herkes beraberlik istedi. Yani Galatasaray beraberlik, Sergen, Te- Fatih Terim beraberlik istedi.
Evet.
Bence yönetim kurulu, hatta taraftarlar, hakem bile berabere bitsin dedi. Ama gel gör ki e, işte Josef de Souza beklenmedik bir yerde beklenmedik bir şut çıkarıp gol attı. Tabii Galatasaray'ın on kişi kalmasının da etkisi var. Semih Can'cığım iyi akşamlar kardeşim. Şimdi ben hemen hızlıca notlarımı söyleyip ondan sonra istatistikleri açıyorum. Beraber istatistikleri konuşup e, Behlül sana geçelim. Yani ben şimdi açıkçası Beşiktaş'ı size söylemiştim. Daha çok e, ilk on, Galatasaray'ı ilk on beş dakika saldıran bir Galatasaray bekledim. Çünkü Galatasaray o şekilde oynuyor e, genelde. Bu maçta tam tersi oldu. İlk on beş yirmi dakika Galatasaray birazcık daha Beşiktaş'ı kendi yarı sahasında bekledi açıkçası. E, o beni biraz şaşırttı. E, dolayısıyla da Beşiktaş doğru bir kadroyla çıkmış. Bunda mesela ben Nkoudou oynasa daha iyi olur diyordum ama Larin'in oynaması daha etkili oldu. Terim çok akıllıca bir iş yapmış. Bence Terim bugün beraberliği götürüyordu zaten. Hani on kişi kalmasa e, Galatasaray.
Yüzde yüz.
Şimdi Mert Haydar, evet Mert Bey yorum yapmış. Bu akşam benimle konuşacaksınız. E, Mert Bey sizinle konuşacağımız <laughs> akşamlarda gelir inşallah. <laughs> Neyse ben devam ediyorum. E, <clears throat> şimdi teşekkürler e, Anılcığım bu arada. Şimdi devam ediyorum. Terim bence çok ilginç bir şey yapmış arkadaşlar. Yani doğru bir iş yapmış. Terim, ben bunu e, paz, pazartesi günü programda söylemiştim. Salı günü programda söylemiştim. Beşiktaş'ta Abubakar, Galatasaray'da e, Taylan Antalyalı kilit, kilit diye. Galatasaray'da birincisi kilit adam dediğimiz Taylan Antalyalı bugün yoktu sahada. İyi oynayamadı. Dolayısıyla da orta saha orada düştü zaten. Diğer tarafta Beşiktaş'ta da Abu çok etkisizdi ama onu yapan e, Fatih Terim bence. Fatih Terim, Abu Bekir ve Abu Bekir ne ya? <laughs> Abu Bekir, Abu Bakar e, Larin'i arkadaş gülmeyin bak.
Kim?
İnsanlar izliyor burada. Neyse.
Evet.
Larin'i ve Abu'yu Luyindama ile çok iyi kitlemiş. Bugün Luyindama belki de hayatının maçlarından birisini oynadı bence. Abu'ya hiç top dokundurtmadı Abubakar'a. Sıfır. Neredeyse yani. Zaten çıktı oyundan. Ee, dolayısıyla diğer tarafta Galatasaray'ın tarafında Etebo ve Şener'in Galatasaray'da ne işi var ya? Lan bana böyle bir anlatın ya. Allah aşkına gidip Falcao'ya beş milyon altı milyon euro veriyorsun. Kale, kalende Muslera var. Orta sahada Etebo oynuyor. Bak Behlül var bizim burada. Güzel yorum da yapar. Hafta sonları maç oynar. Hafta içi yorum yapar. Bunu Behlül'ü verelim size Etebo'nun yerine. Bitiriyorum. Montero maç maç oynadıkça ciddi anlamda tecrübe kazanıyor ve ben her zaman her zaman söylediğimi tekrar ediyorum. Vida Montero Beşiktaş'ın ideal ikilisidir. Vida'ya buradan geçeceğim. Vida'nın yerine yerine Vida'nı bak Vida'nın yeri, yanına iyi bir adam koyduğun zaman Vida var ya stoper abi.
Bir de buradan geç.
Bak Vida stoper.
Evet.
Hakikaten stoper yani. Vida Vida yani o parayı alıyor. Hani diyorsun ki adam bu, bu parayı hak ediyor diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Dolayısıyla e, burada bu kadar toparlıyorum. Son son cümlem Fatih Terim hocam Etebo'yla e, o, neydi çocuğun adı? Oğuz şeye e, sağda o, çocuğun adını unuttum ya.
Şener?
Ver.
Galatasaraylı genç sağ, kanattaki
Oğulcan.
Oğulcan.
Oğulcan, Oğulcan. Etebo'yla Oğulcan'a seksen dakika nasıl sabrettin? Herhalde basın toplantısında sorarlar. Evet, e, istatistikleri açıyorum. Behlül'cüm buyur. Seni dinliyorum bir taraftan.
Şimdi aynı yayında ben de dedim ki Göktuğ dedi ya kilit isimler kim olur diye.
Hı hı.
Dedim ki Sergen Yalçın e, odaklandığı maçları kaybetmiyor. Fatih Terim için de şapkadan ne çıkartacak dedim. Şapkadan Etebo çıktı bu hafta.
Abi diyorum.
Ee,
E, evet Mert Bey yendiniz. E, benden bunu duyana kadar çünkü Mert Bey yorum yazmaya devam edecek. <laughs> Evet hocam devam et. Bir taraftan da istatistikler var.
aynen.
Bir cümleni e, Göktuğ sen bir istatistikleri bir iki dakika bir şey yaparsın.
Evet. Behlül
Ee,
Evet.
sen devam et.
Etebo'yu çıkardı. Etebo için şöyle bir şey diyeceğim. Yani Galatasaray onun için ben bu kadar Galatasaray'ın bekleyeceğini düşünmüyordum. Belki de e, oyunu alacağı zaman Diagne atıldı. Yani biraz oynamaya. Çünkü gerçekten çıktı ilk on birlerle Beşiktaş karşısına çıksa, isterse Josef Atiba olsun olsun iki birlerle çok etkili olabilirdi. Yani Galatasaray Beşiktaş'ı çok rahat yenecek bir oyun oynayabilirdi. Ama Etebo ile defans yapmayı seçti. Etebo hem sola hem sağa. Yani sürekli defansı üçledi. Ee, o yüzden aslında Taylan Antalya'da ek şey gözüktü dedin ya. Bir özgürlüğü yoktu yani onun da. Etebo yanına bir paylaşımcı geldiği için e, Taylan'ın da etkisi düştü. Etebo ben kötü görmedim. Ama Luyindama için şunu söyleyeceğim. Hakikaten senin dediğin gibi bir alan kontrolü hiç yok. İki golü de o şekilde yedirdi. Yani e, ben Şener'le bekliyordum. Defansif oynaması için ve şey oynayacağı için. Lines daha atak, Şener daha bekle yani. Saracchi Şener tarzında gidecek yani Omar olmadığı sürece Fatih Terim. E, çok fazla saygı duydu. Topu çok fazla verdi. Ha, Beşiktaş'ın bir şey yapamadığını da biliyor. Topu verdiğin zaman. İşte öyle bir durum var. Yani Beşiktaş gene on kişi kaldı Galatasaray. Sıfır pozisyon. Maçı tek pozisyonu var Larin. O da pas hatasından kaynaklandı. E, Montero için şunu söyleyeceğim. Beşiktaş'ın kazandığı Başakşehir, Fenerbahçe, Galatasaray ve o seride Montero stoperdeydi. Yani bir adamın formayı alabilmesi için ne yapması lazım? Herhalde onu da tek etkileyen,
<laughs> Kaç maç, kaç kritik maçta oynaması lazım değil mi?
Evet.
yani onu da herhalde etkileyen sözleşmesi.
E, sevgili, sevgili Göktuğ senden de bir giriş cümlesi alıp istatistiklere geçelim abi. Biraz önce verdin de geri vazgeçtim.
Hemen. Kaybedenler Fatih Terim, Diagne, Luyindama, kazananlar Sergen Yalçın, Josef de Souza, Rıdvan Yılmaz.
Benim görüşüm maçla alakalı bu. Bir parantezde her zaman söylüyorum. Bakın neden iki sıfır bitti bu maç? Çünkü Ersin Destanoğlu bir tane şut geldi. doksan artı dördüncü dakika doksan dörtte gene o topu çıkarttı. Cüneyt Türkiye'de avantaj kuralı nedense hep unutuyor diyor e, Anıl Ataoğlu.
Evet.
E, şimdi Cüneyt Hoca maça büyük bir yanlışla başladı. E, onun üzerinden maçı değerlendirecek olursak e, Eyyam konusunda bence adaletli davrandı. Zaten Eyyam yapacağı belliydi ama adaletli davrandı. Önce Arda ile başladı. Sonra üstüne Rozier dedik. İşte üstüne ondan sonra ortaya tekrar Arda Turan çıktı ikinci sarıda. Onlar birbirini kovalarken net bir kırmızı kartla da zaten oyunu çok rahat bıraktı.
Ya çok Cüneyt'in tek şeyi var ya.
İkinci yarı, ikinci yarı Cüneyt Çakır'lık bir olay kalmadı zaten olayın içerisinde.
Cüneyt maçlara skor bilerek çıkıyor. Yani kendi almak istediği skorlarla çıkıyor. Yani bu maçı da dediğiniz gibi istese berabere bitirebilirdi. Cüneyt karar
Semih Can
Ya şimdi şöyle bir şey var.
veriyor yani.
adına
Şöyle bir şey de var. Semih Can'ın yorumun üzerinden gidelim. Bu, bu seze hakikaten Beşiktaş hani şampiyonluktaki rakiplerine daha önceden şampiyon olduğu için Başakşehir'i de katalım. O da şampiyon olduğu için.
Evet.
Başakşehir, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray. Yani Gaziantep'miş, Alanya'ymış, bunlar tırıvırı. Ben net söyleyeyim yani, hiç konuşmayalım bile. İkinci devre zaten gider hepsi onların. Bu rakiplerin dördünü de yendi. İlk, ilk yarı itibariyle.
Evet, doğru.
Yani dört tane galibiyet aldı. Bu çok önemli bir avantaj. Daha önemli bir şey daha varsa bundan daha önemli arkadaşlar lütfen e, videomuzu beğenip e, kanala <laughs> abone olmayı unutmayalım.
Ne, nereye bağlanacak dedi.
Yenilmeyen videolar gece rüyamıza giriyor. Yemin ediyorum bu Göktuğ'da geçen hafta uçuk çıktı arkadaşlar.
Evet.
Çok net söylüyorum. Evet e, arkadaşlar istatistiğe bakalım beraber.
Göstermeyeyim nerede çıktığını. Heh, istatistik.
Sevgili Göktuğ bize biraz yorumlarsan.
Aynen. Topla oynama doğal olarak aslında ilk yarı çok dengeliydi. Fakat ikinci yarı on kişi kalmasıyla Galatasaray'ın e, altmışa kırk diyelim biz bunun oranlamasına. kırk dokuz buçuğa e, yine kırk buçuk olmuş ama e, hava topunda yine Beşiktaş'ın üstünlüğünü görüyoruz. Pas isabetinde Beşiktaş'ın pas isabeti doğal olarak çok iyiydi. Yarı sahadaki pas isabeti de çok iyiydi. Galatasaray hem bekleyerek hem de Fatih Terim on kişi kaldıktan sonra intihar ederek beş üç ikiye döndü. Yani Oğulcan'la Babel'i ileri attı. Dongu stopere çekti. Tarihin hatasıydı. O zaten o hareket e, bir de on kişisin gol geliyor hareketi. Ben gol yemek istiyorum hareketi. Nitekim öyle böyle gol olmuş oldu. E, devam edelim. Beşiktaş orta sahada bak top kapma başarısı aslında maçın dengesini belli ediyordu.
Galatasaray e,
E, Galatasaray e, önündeki hızlı ikiye bir adamları olmadığı için, Feghouli'yi de tercih etmediği için doğal olarak top olayında bugün yoktu. Şut olayında en tehlikeli şutu Marcao'nun ilk yarı harika bir sağ ayak içi.
ya Galatasaray pasta, pasta
Mesela enteresan bir yorum var. Marcao'nun sağ ayak içi buysa Larin'in sağ ayak içi sağ ayak içi midir? Ben bunu sorarım. Hani direğin dibine bıraktı. Atiba son dakika topu çıkarttı. Diğeri de karşı karşıya vurdu.
Şimdi Marcao'nun en tehlikeli pozisyonuydu.
Ya Larin zaten bugün bir gol kaçırdı karşı karşıya. Aha dedim Derici Brother seni bu akşam gömüp üzerinde kebap yiyecekler.
Yok, gömmüyorum. Neye karar verdim?
Ama
Neye karar verdim? Ben bu adam hakkında iyi veya kötü bir yorum yaparsam bunun adam olduğuna veya futbolcu olduğuna dair enteresan yorumlar geri almaya çalışacağım. O yüzden iyi veya kötü bir yorum yapmıyorum. Tebrik ediyorum, geçiyorum. Kayda değmez. Şey yani kendimi yormama gerek yok artık.
evet arkadaşlar devam edelim.
Ee, istatistikler aynı.
Şimdi e, sevgili Behlül, sen bize birazcık daha diziliş üzerinden bugün iki takım nasıl e, sahaya çıktı onu bize bir anlat. Onun üzerinden ilerleyelim. Daha sonra sen konuşurken bir taraftan İsa haritasıyla hücum yönlerini de vereceğim abi. E, evet sen de izleyicim.
Ee, evet yani aslında sen bana orada girişi sormuşsun da ben tamamen yorumu bıraktın zannettiğim için bir uçtum. Yani burada söyleyeceğim bir kısmını söyledim.
Olsun.
Ee, şunu söyleyeceğim.
Devam et.
Şimdi Beşiktaş'ın en etkilisi Ghezzal oynadığında sağ kanat. Galatasaray orayı üç kişiyle kapattı. Arda'nın dolaşmasına rağmen işte Marco'ya yardım etti. Saracchi ve e, bahsetmiş olduğumuz arkadaş Etebo da burayı kapattı. Yani Beşiktaş'ı oradan oynattırmadı. Zaten zemin de kötü. Ghezzal için de bir iyi bir zemin değil. E, o da ayağında topu çok tuttuğu için e, Beşiktaş çok ağır hücum ediyor. Çok ağır hücum ediyor. E, bu da Galatasaray'ın işine geliyor. E, belki sağdan dolayı Emre'leri tercih etmedi. Çünkü maçtan önce de bir açıklama yaptı. Bugün Emre'leri tercih etmedik dedi. Bana göre en silik adam Belhanda'ydı Galatasaray için.
Yoktu ki.
Yani ilk bir ikili bastılar. Yani şöyle yaptı. Bir Beşiktaş topu aldığında Diagne Belhanda yani dört dört ikiymiş gibi bastı Galatasaray. Beşiktaş yarı sahaya geçmeye başladığı an Belhanda tamamen yok olmaya başladı. Ee, Beşiktaş önde basarken aslında gene bir Larin Luyindama ve Marco Abubakar gibi baskı yaptı.
Evet.
Yani oradan faydalanmaya çalıştı. Galatasaray oradan çıkartan Taylan oldu. Yoksa Marco ile Luyindama çok fazla hata yapacaktı. Ee, Şener'in sakatlığından Nines girdi. Ben daha etkili olmasını bekliyorum. Takım on kişi kaldı. Fatih Terim de beraberlik istiyordu. Bence Sergen Yalçın da beraberlik istiyordu. İkisinin de istediği buydu.
Çok net, çok net. Yani Sergen Yalçın beraberlikten ziyade ben ben şöyle düşünüyorum.
Yani ben öyle diyeyim.
Yani Sergen Yalçın da beraberliğe razıydı. Hani ben berabere kalsam da olur e, diyordu ama bir taraftan da galibiyeti bir tık isteyen takım Beşiktaş gibiydi.
Evet.
Çünkü Galatasaray maçın başında da yani şöyle söyleyeyim.
Yüzde yüz.
Tamam on kişi kaldıktan sonra anlıyorum. Ama on kişi kalana kadarki oyunda biraz önce sen söyledin Behlül. Zaten neredeyse ilk yarının son on dakikasıyla ikinci yarının o on kişi kalmadan önceki beş on dakikalık bölümü hariç bütün maçı kendi sahasında kabul etti.
Aynen.
Ee, bu arada Anıl Ataoğlu'nun bir sorusu var. Onu getirelim. Ee, sen ne diyorsun bu konuda bilmiyorum. Göktuğ senden alalım cevabı. Ee, orada bir elle müdahale var gibi ama ben çok, çok net süzemedim. Pozisyonu izleyemedim orada. Çok yüzde yüz emin değilim.
Evet, yüzde yüz. Ee, Abubakar'ın pozisyonu ilk geldiği gibi topu elle aldığı zaten aşikar, açık ve net. Ondan sonraki pozisyon zaten kırmızı kart. Faul olduktan sonra geri Toptaki ele bakmıyor. Nitekim aynı şekilde Luyindama'nın Aboubakar'a bastıktan sonra dönen pozisyonda Galatasaray'ın faul aldığı gibi, yani Cüneyt Çakır Aboubakar'ın elle aldığını verse Arda sarı kart görmeyecek. Ondan sonraki pozisyon Aboubakar'a ceza sahası dışında yapılan faulü verse yine aynı şekilde dönüp öbür tarafta Galatasaray serbest atış bulamayacak veya kornere gitti top. Ee, Beşiktaş frikik atacaktı. Ama en nihayetinde eli vermedi. Arda kırmızılık hareket yaptı. Döndü, Rozier aynı şekilde yaptı.
Çok net oynatmadığı bir avantaj var.
Dediğim gibi yani Eyyam konusunda yani hep hep rahat avantajı kullanıyor.
Evet, sevgili Göktuğ, Mert Bey'e bir cevap, Mert Bey, Mert Bey'e bir cevap verebilir misiniz? Kendisi cevap aldığı takdirde anca videoyu beğeneceğini e, söylemiş. Biz de onun sorusuna cevap verelim.
<laughs> Lan bu adama sen neredesin <laughs> diyorum. Yendiniz, evet. Evet, çok iyiydi. Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar bakın başka bir şey göstereceğim size.
Kral.
Galatasaray'ın paslarına şöyle bir bakar mısınız?
Evet.
yüzde doksan pasla oynayan kimse yok Galatasaray'da.
Yok, oynamadı. Topu bıraktı Galatasaray.
Ee, aynen. Ee, ama yani toplu oynadığı zamanda da çok etkisizdi o anlamda.
Evet.
Aynı şekilde e, şimdi bunu geçiyorum. E, Beşiktaş'a baktığımızda, Beşiktaş nasıl oynamış'a baktığımızda Beşiktaş'ta da yüzde doksan üzerinde pasla oynayan dört beş tane oyuncu var. İşte Mensah gerçi çok oynamadı ama Atiba'yla, özellikle Atiba'yla o, o bölgedeki Sosa doksan doksan bir orta sahadaki.
Josef.
Yani Montero'yla işte e, Vida'nın yüzde doksan seksen yedi doksanlarda falan. Hatta buradan şeye geçebiliriz. Ben daha orada net gözüküyor. Oradan göstereyim size. Futbolcu performanslarına bakalım beraber. Bak.
Evet.
Futbolcu performanslarına baktığınızda isabetli pas listesinde ilk dörtte Beşiktaşlı var. Beşinci sırada Taylan Antalyalı. Bu arada Josef seksen pasla oynamış. Hani bugün çok etkiliydi Josef zaten. Hatalı pasta da en üst üç oyuncudan iki tanesi Galatasaraylı.
Kesinlikle.
Pas isabetinde yine ilk dört sırada Beşiktaşlı oyuncu var. Yani bugün Galatasaray toplu oynayamadı. Taylan'ı ben o yüzden söyledim etkisizdi diye. Ee, yani
Top kapma çok enteresan ha. Ghezzal var.
top kapmada da Ghezzal, Atiba ve Josef aynen e, yukarıda. E, şimdi bir de ısı haritasına bakalım. Oyun nerede oynanmış, nereden oynanmış üzerinden konuşurken. Siz bir taraftan tabii devam edebilirsiniz. Hani klasik bir orta saha mücadelesi ısı haritasında da gözüküyor. Beşiktaş birazcık daha topu şu bölgelere getirdi.
Belli.
Galatasaray geçişleri yapamadı. Yani Galatasaray çok fazla o geçişleri yapamadı.
Ha, evet.
Beşiktaş da çok fazla çizgiye inmedi. Zaten belli oluyor bak. Beşiktaş'ın oynadığı tarafta, e, yani Beşiktaş'ın hücum ettiği tarafta neredeyse burası masmavi yani. Buraya gir gelmemiş bile yani solda. Onun sebebi de Beşiktaş'ın solda Larin'le oynaması. Nkoudou girdikten sonra
Aynen.
Evet.
oldu. E, bu anlamda açıkçası çok beraberlik kokan bir maçtı. Ama gel gör ki araya bir gol girdi. E, durum değişti.
Ama zaten şöyle bir durum var. Sergen Yalçın şunu çok iyi biliyordu. sıfır sıfır maçı seksene kadar götürürsen maçı kazanacağından emindi Beşiktaş. Yani o havası var. Genelde yemediyse e, takım biraz daha sakin oluyor. Burada Vida'nın performansını hep söylüyoruz ya. Hani sen diyorsun ya stoper. Stopere gerek kalmadan bir Josef de Souza Vida'yı çok farklı bir seviyeye çıkardı.
Aynen öyle. Beşiktaş'ın
Toptan anlayan bir adam.
Aynen.
en iyisi sol. Beşiktaş'ın en iyisi oydu. En en iyisi oydu yani.
Kesinlikle.
Ve oyunda kaldığı sürece aynen oyunda kaldığı sürece Galatasaray'da da yani ben kimi derseniz ben Arda'yı derim bir şeyler yapmaya çalıştı.
Ya maçın en iyisi oydu.
Ee, yalnız sadece şunu söyleyeceğim. İki taraf için de artık bazı formalar belli. Ee, Luyindama'nın bir daha bu formayı giymemesi lazım. Bence.
Abi bak öyle söylüyorsun ama bugün Luyindama bence Aboubakar'ı çok acayip durdurdu. Yani bak bugün Aboubakar sahada yoktu neredeyse. Yani Fatih Terim bence Luyindama'ya bir görev vermiş. Luyindama ben bak en başından beri söylüyorum ben bunu. Luyindama alan kontrolü, çevre kontrolü olmayan bir stoper oyuncusu. Yani kim sekiz on milyon euro verecek ona? Ha, merakla bekliyorum açıkçası. Ha, çok uzun boylu diyorum yani her şeyi iyi yapıyor aslında baktığında ama çevre kontrolünün olmaması onda çok büyük bir e, negatif bence özellik. Ama Aboubakar'ı çok iyi tuttu. Hava topu alamadı. Aboubakar bir tane top indiremedi ya. Larin'le Aboubakar'ın doğru dürüst ikili pası yok hiç. Neredeyse yok kadar az yani.
Yani onun
Beşiktaş golleri zaten orta sahadan gelen oyuncular attı.
şimdi Aboubakar'la Luyindama açık bir alanda karşılaşsalar
Aboubakar aynen. Aynen.
Luyindama bir beş altı metre fark yer.
Evet ama bugün Galatasaray geride oynadı ama.
Ne kadar kapalı ve dar alanda Abu Aynen işte. Oradayken zaten Luyindama'nın da kaçıracak bir yeri yok. Zaten Aboubakar Luyindama'dan kaçsa Etebo'ya tutulur. Oradan Marcao'ya tutulur. Ee, Beşiktaş'ın de evet içeri girmedi.
Ki gereksiz yerlerde gezdi Aboubakar. Yani Aboubakar sabit forvet bölgesinde kalsaydı bence çok daha tehlikeli olabilirdi. Sergen Yalçın Larin'i oraya soktu. Celil Bey'in yorumuna da katılıyorum.
Yalnız yine bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Mensah. Mensah. Gerçekten. Yani abi yetmişte girdin.
Mensah bak sen balon dediğin videoyu keseceğim. O bölgeyi keseceğim. Seninle konu bir tartışmamız var. Sen ben Göktuğ e, sezon başlamadan önce sen balon diyorsun. Bundan bir şey olmaz diyorsun. Biz abi saçmalama sen de hiçbir şey anlamıyorsun diyoruz. Niye T R T bir e, Behlül'ü istiyor ortaya çıktı zaten.
Ya bak ya ben balonu biraz abarttım ama şu var. Yani yetmişte oyuna girdin değil mi? yetmişte mi ne girdin oyuna? Belki altmış küsürde on kişi kaldıktan sonra.
Bayağı balon ya.
Rakip on kişi on numara pozisyonda gibi oynuyorsun. Bir kere bir tane adam kovala ya. Yani defansif açıdan bir tane işin olsun. Bir tane Gökhan Töre'nin önüne bıraktığı alamadığı bir top var.
Rakip olsun.
Ee, Beşiktaş'ın Mensah'ı siliyorum ama Beşiktaş'ın Gökhan Töre'ye çok ihtiyacı var. Küçük maçlar için söylüyorum bunu.
Evet, belli oldu.
Derbiler hariç söylüyorum. Adam eksik
Gökhan Töre gibi bindirme yapan, Gökhan Töre gibi sert bindirme yapan e, futbolcusu yok Beşiktaş'ın. Biraz Nkoudou, biraz biraz Nkoudou deniyor ona ama mesela Ghezzal öyle değil. Ghezzal daha çok top kesen, daha çok böyle ne diyelim e, Caner Erkin'in Fenerbahçe'de yaptığını birazcık yap, yapıyor.
değil. Teknik geçiyor.
Hani orta açıyor falan filan. Ama e, Gökhan çizgiye de iniyor. E, direkt ceza sahasına da giriyor. Yani birden bir bakıyorsun kaleciyle karşı karşıya kalmış. Birden top kesmiş falan. Etkili bir Gökhan e, Töre Beşiktaş'a bence transfer olur ya. Hani transfer yazar.
Bence Bence de.
Tabii tabii.
Ee, özellikle şu şekilde denemesi lazım. Ligin ikinci yarısından itibaren Gökhan Töre'yi. Şimdi maçlar başladı. Hafta içi yine Karagümrük maçı var Beşiktaş'ın.
Ee, Gökhan Töre yetmişten sonra yirmişer dakika bir sıfır öndeyse Beşiktaş veya sıfır sıfır giden maçta mutlaka Beşiktaş'a maç kazandırır.
Evet.
Mutlaka. Hani ben söylüyordum ya bir sıfır giden maçın hepsini Beşiktaş üç sıfır dört sıfır alır diye.
Evet.
Gökhan Töre hiç yormasın kendini. İlk on birde oynamasın. Bunun için de ko-, çok peşinde koşmasın. yirmişer dakikada bu enerjisini saklayarak Beşiktaş'a çok faydalı olur. Hiç kimsenin yapmayacağı fayda. N'Koudou'nun üç katı fayda gösterir Beşiktaş'a. Yani ve hepsinden daha etkili olur.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Eğer Fatih Terim de kendi on bir ile oynasaydı, ki Sergen Yalçın kendi ilk on birine doğru oynadı, çok zevkli bir maç olabilirdi.
Aynen.
Ben dedim iki taraf da birbirini kitleyecek ama salsalardı bir taraf, iki taraf da birbirine çok gollü ve çok zevkli bir maç olabilirdi. Ben öyle düşünüyorum.
Ben şoka girdim.
Fatih Terim çok fazla kastı. Neden bilmiyorum.
Yani ben neden böyle bir şey yaptığını algılayamıyorum. Benim ama, aklım mantığım sığmıyor. Vida ağır adam, Montero ağır adam. Önlerinde yaşlı Atiba var baktığın zaman. Ya top yapan bir Galatasaray maça başlamış olsaydı tamam belki arka alanda çok pozisyon bulabilirdi Beşiktaş.
Orta sahası basan.
Bunları da çok etkili kullanıyor. Bu korkutmuş olabilir ama başa baş bir mücadele olurdu. Yani inanılmaz derecede gereksiz bir ilk on birle çıktı Fatih Terim.
Abi hepimiz öyle bekliyorduk.
Üstüne kırmızı karttan sonra inanılmaz hata yaptı. Beşli savunmaya döndü. Yani
Orada tamamen gol yememeye
Aynen.
esas eksik olan yer orta
döndü.
Aynen.
alan. Beşli savunmaya gerek yok. Zaten sen o dörtlü savunmayla tuttun. Beşiktaş yani ağam şam hücum etmedi. Anlatabiliyor muyum on kişi kalana kadar? Hiç hücum yok diyebiliriz. Ya Larin'in bir tane şutu var işte.
Yani Galatasaray öyle bir değişiklik yaptı ki e, bu Beşiktaş'ın golünden önce on kişi kaldıktan sonra
Evet.
Aynen.
öyle bir değişiklik yaptı ki Beşiktaş gol atmadan önce oldu bu değişiklik. Donk'u aldı, Babel'i aldı.
beş üç iki yaptı.
E, o, aynen. E, ve o değişiklikten sonraki kurguyu görünce hani şöyle diyeyim abi, hayatında beş tane futbol maçı izlemiş adam bile, hani böyle çok anlamasına gerek yok. beş tane maç izlemiş adam bile şunu der yani. Ha hoca demek ki sıfır sıfırı tutayım derdine girdi yani.
İstiyor.
Hani ben bunu bu tutayım. Ama işte o, o noktada bunu tutayım dediğin zaman zaten e, karşında sana bas, bastıran bir Beşiktaş var. Orada yani sen de Galatasaray'sın sonuçta, Anadolu takımı değilsin. Yani seni sana baskı kuran bir Beşiktaş'ın arkasına top atıp kaçırabileceğin bir adam ya da bir oyun kurgusuyla oynasan belki buradan on kişiyle bir sıfır çıkacaksın.
Ya aslında
Fatih Terim bunu düşünmedi bile.
Yüzde yüz yani.
ona yakın ona yakın bir taktik yaptı ama o topu atacak adam yoktu işte.
Fatih Terim bunu düşünmedi bile.
Oyunda kalmadı.
Yok.
Senin dediğin doğru.
Aynen öyle.
Ona yakın üçlü orta saha iki forvet ama o topu atacak adam kalmadı.
Babel değil ama o adam yani.
Yani zaten Luyindama marka atamıyor.
Ya ama ben Ben, ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Emre Akbaba'yı alırım, Kerem'i alırım, atıyorum. Anladın mı? Yani oraya koşacak, girecek adam alırım.
Hı hı.
Yani Babel zaten e, Montero ile Vida çok sert iki tane stoper. E, bir de on kişisin. Babel yanında bir hücum, e, hücumda etkili bir adam da yok. E, Emre, Emreler diyeyim.
Aynen.
Emrelerin ikisi de çok geride kaldı. E, yani Galatasaray bugün e, dediğin gibi on kişi kaldıktan sonra zaten ya sıfır sıfır bitecekti maç ya da bir sıfır iki sıfır Beşiktaş yenecekti yani. O oyunda görülüyordu yani.
Ya şu maç şeyde oynansaydı Galatasaray bu kadroyla çıkmazdı arenada.
Seyirci meyirci yok ama gene psikolojik.
Ee,
Ama bu kadroyla çıkmazdı bence.
yüzde yüz psikolojik.
Topu vermezdi. Sergen Yalçın da topu Galatasaray'a verirdi.
şimdi Fatih Şimdi Fatih Terim iki farklı skor, e, bir sonraki maçı e, iki ya da üç farklı skorla almak isteyecektir ki ikili avarajda üstüne çıksın. Çünkü artık ikili avaraj gerçekten çok önemli bir şeye dönüştü. E, Beşiktaş'ın ilk dört büyük maçı almasının da böyle bir avantajı olacak.
Aynen öyle.
Arkadaşlar e, ufak ufak kapatalım diyorum. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler? Söylemek istediğiniz?
Yani şu bahsettiğiniz Sergen Yalçın'ın yenilmemesi bu büyük maçlarda. Yani Beşiktaş'ın iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on yedi en etkili oynadığı senelerde bile böyle bir galibiyet serisi olmadı.
Yok abi.
Son on yılda olmamış.
Ee, ya son on yılda on, doğru, belki yüzüncü yıl, on yıl diyorsun. Ben on yıl önce de hatırlıyorum da.
Abi en son Beşiktaş yüzüncü yılda, en son değil zaten o herhalde e, Türkiye Ligi tarihinde bir kere var.
Namağlup neredeyse.
Bütün, bütün derbileri, bütün derbileri kazandığı bir sezon.
Diyarbakır'ı kaybetti.
O da zaten sadece Beşiktaş'ın değil, üç büyüklerin bütün derbileri kazandı. Sadece Beşiktaş'ın o yüzüncü yılında kazandığı e, bir şey var. Adını söyle, e, sene var. Onun dışında böyle bir performans diğer büyük takımlarda da görmedik. E, ama işte Sergen Yalçın da e, beklenmedik yerlerde puan kayıpları yapabiliyor bunun aksine.
Evet.
Yani
İşte kafa diyorum ya, odaklanma olayı var. Onda öyle bir değişik bir şey var yani. Zaten bak bir şey söyleyeceğim.
Ya sonuç olarak
Beşiktaş çok şansa bir gol attı. Atmasaydı zaten sıfır sıfırdı. Josep açmasaydı bitmişti iş.
aynen.
Bir ara çok saçmaladılar. Üstü, yani oldu adamların üstüne koşuyorlar. Oyunu açamıyorlar. Oyunu genişletemiyorlar. Galatasaray kapandı. Kendi aralarında öyle pas yapıyorlar. Yine Beşiktaş'ın nasıl gol atacağını düşündüğüm bir maçı Beşiktaş kazandı. Yani son zamanlarda sürekli böyle böyle kazanıyor.
ben Semih Can'a da katılıyorum bu arada.
Evet arkadaşlar.
Hakikaten iki tane çok kaliteli transfer lazım Beşiktaş'a.
Evet.
Yani bu çok önemli ilerleyen haftalarda. Çünkü bu maçların dönüş maçları, Beşiktaş'ın kazandığı her maçın dönüş maçı çok daha zor olacak Beşiktaş için. Ama e, senin bahsettiğin o sezonda Sergen Yalçın Beşiktaş'ın on numarasıydı. Büyük maçları ve puan alınması gereken maçları e, Sergen Yalçın çok iyi bilir. Futbolcuyken de antrenörken de bunu gösteriyor. O yüzden hani diyorlar Sefa Bağcı da burada gelmeden önce dedi Fatih Terim out, in, işte Sergen Yalçın in dedi.
Out.
Aynen öyle. Artık yani Beşiktaş'ın yeni bir hero'su var. Bu dönemde bunu kullanması şart. Sergen Yalçın çok böyle enteresan bir galibiyet serileri arka arkaya yapacakmış gibi duruyor. Eğer iki tane de adam alınırsa.
Ee, bir cümlesi var Sergen Yalçın'ın. Onu sizinle de paylaşayım. Tabii şimdi e, Sergen Yalçın da şey, e, ne derler? Bu aralar trend topik yani. <laughs> Her, her dediği trend topik oluyor.
Evet. Klasik.
Ee, ne demiş? Göktuğ'cum sen paylaş istiyorsan.
Son sekiz maçın yedisinde gol yemedik. Biz birbirimize bağlanıyoruz. Daha iyi oynuyoruz. Pozisyon vermedik. Galatasaray on kişi kalınca son bölümde tek taraflı bir oyun oldu. Doğru. Maçın tamamen özeti buydu.
İşte orada da Ersin. Bak söylüyorum, doksan artı dört tek şut, tek kurtarış.
Aynen.
Net.
Yani Sergen'in bu yabancıyı ve parayı kaleciye harcamaması en başından destekliyordum. Hala destekliyorum. Çünkü Sergen Yalçın şunu biliyor. Ben zaten çok az pozisyon vereceğim. Yani bir kalecinin yapacağı bir hatayı telafi edebilirim diyor.
Zaman zaman.
Bir de, bir de Sergen Yalçın'ın şeyi çok fazla e, iyi yani tuttu geçik açıkçası. Sergen Yalçın altı sekiz onu bitirdi abi şu an. Hani altı sekiz on sistemi şu an Beşiktaş'ta değil. O ya da Beşiktaş'ın şeyi farklı.
Aynen.
üç altı numara ile oynuyor. Bazen iki iki sekiz bir altı ile oynuyor. Bazen üç sekiz ile oynuyor ve hepsine benzer görevler yaptırıyor. Yani orta saha hep beraber hücum, hep beraber savunma görevini orta saha beraber yapıyor. Şu an bunu Türkiye'de en çok oynayan Beşiktaş, biraz biraz da işte Antep. Buna benzer bir e, orta saha için konuşuyorum bu arada.
Evet.
Tüm şeyden değil.
Çok doğru, çok doğru tespit.
E, iki, iki takım yapıyor. Ama tabii burada da orta saha oyuncularının çok hareketli olması gerekiyor. Ben bir taraftan Fatih Terim'in açıklamalarına da bakıyorum arkadaşlar. Siz e, devam edin lütfen.
Tabii burada e, zaman zaman oyuncuların performansı düşük, düşük olabiliyor diyor. Bu periyot normal. Bazen oyuncuları değil kadar maçtan evvel Ljajic de katıldı orta sahaya dedi. E, yavaş yavaş Beşiktaş Ljajic'i de kazanırsa bu sefer ön alanda çok daha farklı bir e, seviyeye çıkar. Yani Ljajic kendi seviyesine, ilk geldiği sezon seviyesine çıkarsa Beşiktaş ön alanda çok farklı bir seviyeye çıkar. Bu ne Mensah forma yüzü görür diyeceğim ama çok enteresan maçlar oluyor. Adam herkese forma veriyor. O da tuhaf bir adam.
Ee, yani şimdi Galatasaray'da Fatih Terim'in basın toplantısına da baktım bir taraftan. E, yetiştiremedim. O da e, on kişi kalmasına bağlamış. Fatih Terim'in yorumunda da Galatasaray'ın on kişi kalmasına bağlamış biraz mağlubiyeti.
Doğal.
Yani on kişi, zaten on kişi kalmasaydı maç büyük ihtimal sıfır sıfıra kilitlenmiş gidiyordu yani. O bir, öyle devam edecekti.
Yüzde yüz öyle devam edecek.
Ee, arkadaşlar her tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada yine katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Ufak bir e, sistematik sorun yaşadığımız için bir noktadan sonra yorumları alamadım. E, ama sizin yorumlarınız mutlaka gözüküyor. Ben sadece yayını alamadım. E, katılan herkese, yorum yazan herkese çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğen, beğenmeyi ve e, hala abone değilseniz, ki bu da büyük bir ayıptır zaten. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayalım. Biz böyle maç yayınlarına devam edeceğiz. E, şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sizin de söyleyeceğiniz bir şey yoksa ekleyeceğiniz son.
Hoşça kalın.
Herkese teşekkürler.
İyi. Haydi.